Hem göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi tarafından bir lütuf olarak hizmetinize veren O'dur. Elbette bunda düşünecek kimseler için ibretler vardır.
Tefekkür diyor.
Bir sayfada 9 defa ayet geçti. Hepsi de çoğul.
Evet. Evet, bunlar Cenab-ı Hakk'ın bir yönüyle minneti gibi oluyor yani. Hani şuna aklınız ermiyorsa şu, şuna aklınız ermiyorsa şu, şuna aklınız ermiyorsa şu. Çünkü bazılarında bunların esasen yakilun dedi, bazılarında yetefekkerun dedi. Bazılarında efendim başka bir fezlekeyle ifade etti. Bunlar ondan olmazsa ondan olsun. İşte ayatün yu'minun diyor, yuqinun diyor bunlar. Bundan olmasa, bundan olmasa. Bunların hiçbiriyle bu 7 tane 7 fasılla esasen Cenab-ı Hakk'ın mucizelerini bir sergide sergiliyor gibi gözümüzün önünde bunları vazih bir beyanla ifade edip adeta gözümüzün önünde resmediyor gibi koymasına rağmen bir insan inanmıyorsa hala onun akıbeti bellidir, yani nereye gideceği bellidir.
Hocam bunlardan sadece ilk lil müminin ismi fail olarak geldi. Diğerleri hepsi fiil kalıbında. Hep yuqinun, yakülun, yetefekkerun.
Evet, o zat-ı üluhiyete ait bir şey olması itibariyle göklerin ve yerin yaratılışı Allah'a ait bir şey olması itibariyle biz ona çok akıl erdiremeyiz yani. Şu anda da akıl erdiremiyoruz. Yani trilyon galaksilerin bulunması, her galaksinin içinde trilyonlarca esasen yıldız kümelerinin, güneş sistemi gibi sistemlerin bulunması mevzu. Bunlar nasıl oldu, nasıl yaratıldılar, nasıl var edildiler? Dolayısıyla bunlara mebdede esas inanma esası üzerine gitmek lazım. Başta bunları kabul etmek lazım diyor. O müminler için. Ama hani enfüsten başlayarak afaka doğru bir seyahat yapmak suretiyle Allah madem böyle diyor, ona da inanmam lazım demek suretiyle esasen kendinden başlayarak o aleme doğru gitmek suretiyle orada da o müminlik evsafını ihraz edebilir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Şimdi ürpertici şeylerden başka, bakın tahsir eden şeylerden başka, takvif eden şeylerden başka, bu defa hemen insanların içine inşirah salacak şeylere geçiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا يَغْفِرُوا لِلَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ أَيَّامَ اللّٰهِ لِيَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
Noktalı virgül koyup diyelim, siz de bugün o mezalimi yapan, değişik aşağılıklara tenezzül eden insanlar, bence onlar da o eyyamullahı esasen hiç ummuyorlardı, beklemiyorlardı. Siz onların günahlarını bağışlayın, yarlıgayın gitsin. Allah ne yapacaksa onu yapsın.